Herkese merhaba arkadaşlar. Peri Masalı kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Hande Erçel'in bugünkü Bodrum çekimlerinden gelen ve Bodrum tatilinden gelen yepyeni karelerini ve kameralara yakalanan fotoğraflarını paylaşıyoruz. Bildiğiniz üzere Hanker çifti şu an Bodrum'dalar ve büyük bir ünlü grubuyla bir çekimdeler. Tabii ki bu Bodrum'dan da sık sık paylaşımlar geliyor. Çiftimizin sarmaş dolaş fotoğraflarını da sizler için videomuza ekledik. Herkes heyecanla Sen Çal Kapımı dizisini beklerken Hanker çiftinden gelen bu görüntüler de tüm fanları sevindiriyor. Eğer siz de Hanker çiftini beğeniyorsunuzsa kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Çünkü dizimiz ile ilgili ve güzel çiftimiz ile ilgili tüm haber ve bilgiler kanalımızda bulunmaktadır. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.